Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Kızlar, çocuklar.
bin dokuz yüz yirmide savaşın gölgesinde, yorgun ama kararlı bir milletin kalbinde Ankara'da kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece bir siyasi karar değil, halkın kendi kaderini tayin etme iradesiydi. Ve bu tarih Atatürk tarafından çocuklara armağan edildi.
Sevgili çocuklar, bugün sizlerin ve dünya çocuklarının
Çünkü yeni Türkiye'nin geleceği çocukların düş gücünde saklıydı. Atatürk bir halkın yeniden doğuşunu çocuklarla birlikte kutlamayı seçti. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir karardı. Eğer egemenlik bir kişinin değil bir milletin olacaksa, gelecek de sadece bugünün değil yarının sahiplerinin olmalıydı. Yine o, çocukları sadece yarın olarak görmedi. Onları bugünün sorumluluğuna ortak toplumun bir öznesi olarak gördü. Geleceği konuşurken onların sesini duymadan hiçbir cümle tamamlanamaz. Bu yüzden yirmi üç Nisan yalnızca bir bayram günü değil, bir anlayışın, bir vizyonun kutlamasıdır. Bugün bize düşen görev ise çok açık. Çocuklara sadece oyuncak değil, söz hakkı vermek. Onları sadece dinlemek değil, duymak. Hayallerini korumak için neler yapabileceğimizi konuşmak. Çünkü Atatürk için çocuk olmak sadece küçük yaşta olmak değildi. Çocuk olmak, hayal kurmaktan, adaletten, meraktan vazgeçmemekti. İşte bu yüzden yirmi üç Nisan çocuklara sadece balon vermekle değil, çocuklara söz hakkı tanımakla, hayal kurmalarını desteklemekle, onlara kulak vermekle kutlanır. yirmi üç Nisan kutlu ama her şeyden önce anlamlı olsun.
Gelecek o güzel günlerin beklenen müjdesi.